Merhaba arkadaşlar. Taban yüzey alanı 4 birim kare olan yüksekliği 1 birim. O halde 2 birimi 2 birim arkadaşlar. Bu soruda şuna dikkat etmemiz gerekir. Bakın buradaki her bir üçlü blok yüksekliği 2 birim ve içinde de 3 tane arkadaşlar tahta parçası var. O halde toplam yüksekliği, yani tabandan itibaren buradaki yüksekliğimiz 4 üzeri 4 birim olduğuna göre 4 üzeri 4'ü arkadaşlar her bir üçlünün yüksekliği 2. O halde kaç tane üçlü olduğunu bulacağız. Bunu da getirip 3 ile çarptığımızda kuledeki tahta parçasını bulabiliriz. 4 arkadaşlar 2'nin karesiydi. 2'nin karesinin 4. kuvveti çarpı 3 bölü 2. Kuvvetin kuvveti çarpılır. Yani 2 üzeri 8 çarpı 3 bölü 2. Arkadaşlar ikileri bölecek olursak 8 eksi 1'den 7, yani 2 üzeri 7 çarpı 3 olarak cevabı bulacağız. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.